Herkese merhabalar. Pupa Mama kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Şükrü Ardalı. Kendisi Türkiye Kafes Kuşları Federasyonu Irk Kanaryaları üreticisi. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şükrü Bey, öncelikle tekrardan sizi tanıyalım.
Evet, kendim e, Eskişehir doğumluyum ve e, Eskişehir'de yaşamaktayım. E, çalışmış olduğum meslek Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yapmaktayım Porsuk Meslek Yüksekokulu'nda. E, ondan sonra bu- bulunduğum bölümde elektrik ve enerji bölümü.
Elektrik ve Enerji bölümünde e, öğretim görevlisi olmanıza karşın e, böyle bir sevdaya giriştiniz anladığım kadarıyla.
Evet.
E, ve sonrasında da bir üretici unvanına e, başladınız.
Evet, üretici unvanına başladım. İlk baş her şey bir kanarya ile başladı. Ondan sonra e, kanarya yalnız kalmasın diye bir arkadaş alıp çoğalmalarıyla devam etti olay.
Devam etti. Aslında tam sormak istediğim soruya siz orada giriş yapmış oldunuz. O zaman tekrardan soruyu şöyle yineleyeyim. E, bu sevda nereden tam olarak başladı? Onu biraz başından alırsanız çok sevinirim.
Bu Bu sevda aslında baba ve dededen geçiyor. Ee, alışıyorsunuz ona göre göre. Aslında ilk sevdam benim e, dört ayaklı hayvanlardır. Yani kedi köpek gibi. Fakat e, bilmiş olduğunuz üzere şehir hayatında kedi ve köpek apartman bakımı için uygun değil. E, babamlardan da ve dedemlerden de görmüş üze- olduğum üzere hep kanarya yetiştirirlerdi kendileri. Ben de buna bir ara merak ederek ilk kanaryamı aldım. Ve e, yaklaşık yirmi yirmi beş senedir de kanarya üretiyorum.
yirmi beş sene kanarya üretiyorsunuz. Bununla beraber sadece kanarya da değil, hani e, görebildiğim kadarıyla farklı ırkta var olan veya farklı türde var olan kuşlarımız da var. Şu anda ürettiğiniz mesela kuşlar içerisinde kanarya haricinde hangi e, türde kuşlar var?
Tabii. Şu anda üretmiş olduğum kuşlar içinde Bengal ispinozları var. Bu bende bir sevda aslında.
Bengal ispinozu e, nasıl bir kuştur?
Evet.
Biraz tarif edebilir misiniz?
Bengal ispinozu direkt burada. Aslında Bengal ispinozu baktığımızda Avustralya ispinozları grubundan gelir. Kendisi e, renklerine göre kategoriye ayrılır. Genelde siyah ve gri rengi benim çok hoşuma gittiğinden dolayı bu hayvanları besliyorum. Ufak cana yakın kuşlardır. Her zaman yavrusuna bakar ve hiçbir zaman yavrusunu ayırmaz. Diğer bir kuşun yavrusunu koyduğunuzda da bakımına devam eder. Anaç bir kuş olduğundan benim çok hoşuma giden bir ırktır.
Yani davranışsal anlamda sizi birazcık daha cezbeden kuşlardan biri.
Evet. Cezbediyor. Yani kim olursa olsun hala bakıma devam ediyor.
Ee, haricinde, ispinoz haricinde başka ırkımız var mı şu anda bakımını üstlendiğiniz, üretimini yaptığınız?
Evet. Çin, Çin bıldırcınları üretimi yapıyorum. Onun dışında yerli ırkımız olan ispenç tavuğuna gönül ve sevda vermiş durumdayım. E, çünkü yerli ırklarımızı korumazsak e, bu ırkları kaybedeceğiz ve dünyadan bu ırklara da melezleşerek farklı kategorilerde farklı ülkelerin ırkları olmaya başlayacaklar. Bundan dolayı ilk yerli ırklarımıza da önem vermekteyim.
Ee, aslında güzel bir konuya değindiniz. Ee, bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi Bir köpek eğitmeni olarak yıllardır içinde var olduğum bir federasyonumuz mevcut bizim de. Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonu diye geçiyor. Bulunmuş olduğumuz ülkedeki e, ırkların standartlarını korumak ve yerli ırkların tekrardan ortaya çıkması ve belli standartlarda üretiminin devam etmesini sağlayan bir federasyon biçimi, bir bilim dalı. Peki kuşlarda da yine aynı şekilde böyle bir federasyon yapısı var mı ve ne şekilde çalışıyor ve bu federasyondaki göreviniz veya e, ileriye dönük planlarınız nelerdir?
Evet, bizim e, kuşlarımıza ait, kafes kuşlarımıza ait ve kümes kuşlarına ait federasyonlar var. Ben Kafes Kuşları Federasyonu'na bağlı bir derneğe üyeyim. Ve bu dernekte e, şu şekilde çalışıyor. Yani üyelerine ilk baş dernek yönetimi istediği bilgi akışını sağlamakla yükümlü. Çünkü her ürettiğimiz ırkın belli bir standartı var. Standartta olmayan kuşu üretmek bizim için caiz, yani cazip değil. Bunun nedeni de şu, e, burada sadece yerel olarak bakmamak gerekiyor. Dünya çapında federasyonlar ve Dünya Federasyonu var. Yani biz KOM'a bağlıyız. Bu federasyon KOM'dan...
K O M açılımı da e, uluslararası bir federasyon ismi anladığım kadarıyla.
Evet, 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 evet. Uluslararası bütün dünya ülkelerinin bağlı olmuş olduğu bir kafes kuşu federasyonu ve belirli standartları zaten KOM koyuyor. Federasyonumuz da bu standartların kalite sürecinin uygun gitmesini sağlıyor. Dernekleri bu yönde bilgilendiriyor. Tabii bunun en güzel anlaşıldığı noktada bizim e, her sene altı ya da sekiz arasında düzenlenen yarışmalarımız oluyor. Bu yarışmalarda e, de belirli eğitimler almış hakemlerimiz tarafından kuşun duruşu, tüy yapısı, e, boyutu, ondan sonra ırk standardına ne kadar yakın olduğu hakkında puanlama yapılıyor. Bu birden yüze kadar bir puan. E, doksan ile yüz arasında ise kuşumuz evet standartlarda bir kuş.
Hı hı.
Artık doksanın altı seksen dokuza gidiyorsa standart bir şekilde kayboluyor belli kusurlardan dolayı. Üreticilerin amacı da burada zaten bu standartlara genetik olarak eşlemelerle daha iyi yere getirerek dünyada da kuşlarımızı e, yarışmalarda derece almasını sağlamak. Yani ülkemizi bayrağını bir şekilde dalgalandırmaya çalışıyoruz.
Yani e, giriş tarafında da hatta gördüm e, birçok madalyanız ve aynı zamanda başarı belgeleriniz var hani bu konuyla alakalı. Yani uzun yıllardır uğraştığınızı ve şu anda üretmiş olduğunuz kuşları görünce e, hani haksız da bir e, noktada değilsiniz. Onu da net sö- söylemek istiyorum. E, bugüne kadar katılmış olduğunuz yarışmalar içerisinde hani aldığınız derecelerde ve bununla beraber mesela elinizdeki en iyi derecedeki kuş hangisi?
En iyi derecedeki kuşum bir Bengal ispinozu. Zaten kendisini de e, bırakmadım.
Az önce de hı hı.
Hala tek başına e, duruyor orada. iki bin on altı yılında bu kuş girdiği her yarışmada e, ilk galiba Ankara yarış-, Konya yarışmasıyla girmişti. doksan iki puanla birinci oldu. Ondan sonra internasyonel Doğu Balkan ülkeleri yarışmasına İtalya ve diğer Balkan ülkelerinin katıldığı yarışmada KOM hakemleri tarafından puanlamada yine doksan iki puan oldu.
Son olarak da Türkiye Şampiyonası'nda doksan iki puan aldı. Yani girdiği her yarışmada birincilik getiren bir kuştu.
Yani şampiyon bir kuşumuz var yani aslında burada aynı zamanda.
Evet. Evet.
Bir de merak ettiğim şöyle bir şey de var. Belki seyircilerimiz de bu konuyu bu şekilde merak ediyordur. Hayvanseverlerin de öncelikle. Evet, kafes e, hayvan olarak geçiyor ama aslında yaptığınız şey bir yanda da doğal hayatı veya yaban hayatının belli standartlarını koruyabilmek de e, yanlış anlam anlamadım değil mi yani aslında?
Tabii ki yani tabii bütün aslında üretilen canlılar doğadaki yaşamış oldukları ortamın ve yediği besin dengesinin sağlanması yönünde gelişiyor. O yüzden zaten kullandığımız besin takviyeleri olsun, yavru büyütmelerinde ekstra vermiş olduğumuz takviyeler bizim için çok önemli. Çünkü doğadaki bir kuş yavrusuna ekstra protein değeri sağlayacak olan böcek ya da farklı e, se- sebze olarak malzemeler vermekte. Biz bunu enzimlerini falan sağlamamız için ekstra takviye vermemiz lazım anne, baba ve yavruya.
Hı hı.
Bu yönden dolayı doğayı aslında taklit ediyoruz dediğiniz gibi.
<clears throat> Şimdi o zaman e, şöyle bir şey daha sormak istiyorum. Üretim fazında öncelikle neye dikkat ediyorsunuz? Yani bir erkek kuş ile ya, e, dişi kuşu aynı kafes içerisinde bir eşleşme almak istiyorsunuz. Burada öncelikle dikkat etmeniz ettiğiniz veya yönle, e, ve uyguladığınız sistem nedir?
Şimdi e, ben aslında bilimsel kökenli bir insan olduğum için akademik camiada ilk baş genetik eşlemeye bakıyorum. Tabii anne babanın ırk standardı da bunun. Fenotipi de genotipi kadar önemli.
Hı hı.
E, çünkü e, genotipi gizli bir hazine ama fenotip görüyoruz dışarıda yüzeysel olarak.
Aynen.
İlk baş fenotip olarak iki e, kuş uygun mu ona bakıyorum. Ekstra olarak bunun belli baş parametreleri var. Tüy uzunlukları, ondan sonra parlaklık, matlık gibi. Yani ince tüy, kalın tüy ayrımını yaptıktan sonra bir de genetik olarak geçmişine bakıyorum kuş. Eğer iki e, genetik de sağlamsa ve fenotip de uyuyorsa birbirine kuşları eşliyorum. Öteki türlü rastgele şu kuşu aldım, bu kuşu aldım, eşledim olayı değil. Zaten amacım üç yüz dört yüz yavru almak değil. Beni yarışmalarda temsil edebilecek e, elli kadar yavru almam benim için senelik yeterli.
Şu anda elinizde toplam kaç tane kuş var? Yavrular da dahil olmak üzere birkaç kafeste de yavruları da e, gördüm e, şu anda.
Evet, yüze yakın kuş var. Her sene e, on beş yirmi takım arası kuş eşlerim.
Yüze yakın kuş var.
Fakat hani yavrularla beraber bu zaten on beş yirmi takım kırk tane yapar. yüze yakın yavru da bırakırım. Çünkü e, kuşları da boşu boşuna yavru besleyerek yormanın e, bir anlamı yok. Çünkü genetik hazinesi olan bir kuşu bir sene kullandığınızda sizin elinize hiçbir şey vermiyor. Kuşun farklı dişilerle ya da farklı erkeklerle eşlemesi sonucunda genetik hazinesinin fenotip olarak karşısına çıkabilecek farklı modelleri karşısına çıkıyor.
Yani, yani bu da aslına baktığınız zaman bir noktada şuna e, geliyor. E, yani kendi bulunduğum yine sektörden bir örneklemek istersek, tabiri caizse merdiven altı üretim dediğimiz işte istemsiz damızlık olarak kullanılan köpeklerin sonrasında problemli yavrular doğurabilmesi burada aslında kuşlarda da sanırım belli sıkıntılara neden olabiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Yani e, Yani böyle bir üretim e, hattına sahip olmanız ve bunu daha bilinçli yapmanız e, ve sizin gibi insanların da çoğalması ümidimiz her alan içerisinde işin aslına baktığımızda.
Tabii ki yani bir dediğiniz konu çok doğru. Ee, rastgele bir üreticiden, tanınmayan bir üreticiden bir kuş aldığım zaman kuşun genetik olarak tam fenotipi belki çok düzgün ama genetik bir hatası olabiliyor. O yüzden e, damızlık alırken de seçerken de belli başlı damızlıkçılardan alıyorum. Yani e, genelde Eskişehir için de tabii bir iki arkadaşla kan değişimi yaptığımız oluyor ama genelde bu işin zirve noktası e, Ankara, İstanbul ve genellikle Mersin bölgesinde çok iyi e, üreticilerimiz var. Bunlar da tabii ki kendileri yıllarca üreterek kanatlı yapmış oluyor. Ve şöyle bir durum var karşımıza. Bir kuşçu genelde bir sezonda on takım kuş alayım ben tekrardan onlardan üreteyim de olmuyor bu iş. Kendi kuşunuzun bir tane kuş alacaksanız kendi kuşunuza uygun kuşu bulmakla sorumlusunuz onlarda. Yani kalkıp da üreticinin bir sürü üretici var fakat o üreticiler içinden uygun kuşu seçme yükümlülüğüne sahipsiniz.
Evet, bu e, aslına baktığınız zaman hani dediğiniz gibi hem fenotip hem genotip anlamında, yani işin aslında e, bütün standartlara uyumlu halde olabilecek e, erkek ve dişiyi seçmekle geçiyor. E, peki o zaman şunu da sormak istiyorum. Yarışmalarda e, ve müsabakalarda neye dikkat ediliyor? Mesela kuşlar hangi alanlarda bu e, şeyleri standart yarışmaları içerisinde vakıf oluyor ve nasıl puanlandırılıyor?
Tabii ki.
Ufak bir detay girebilirseniz sevinirim.
Şimdi e, kuşlarımız genelde yarışmalarda yarışma kafesinde duruşlarıyla. Çünkü bunlar bir ırk kanaryası, ırk standartları var. E, onlara mukayef oluyor ve belli mesela biz Gloucester ırkını besliyoruz, Five Fancy ırkını besliyoruz. Bu kuşların belirli bir e, kom standartları var. Diyor ki on bir buçuk santim geçemez. Kuş geçerse bunun puantajı düşer. Tüylerinin kalitesi pamuk gibi olması lazım kuşun. Yani kuş böyle bildiğiniz çalı gibi olmayacak.
Renk standartları vardır sanırım.
Evet. Ondan sonra belirli girdiği kategoriler var. Mesela beyaz faktör diyoruz. Biz e, beyaz faktör dediğimiz şey beyaz kuşlar, gri kuşlar. Bunlar beyaz faktöre geçiyor. Melanin kuşlar düz yeşil ve melanin çizgileri sağlam kuşlar oluyor. Yani bir melanin kuş dediğimiz zaman düz yeşil bir kuş koymaktan öte kuşun sırt çizgilerindeki melanin faktörleri çok önemli. Onları da kontrol etmemiz lazım. Hepsinden yönü Gloucester biraz elmaya benzeyen bir kuş.
Hmm.
Elmaya benzediğinden dolayı yuvarlak olması lazım. Ve buna göre evet, şekli elmaya benziyor.
Yani şey, şekil olarak elmaya benzeyen bir kuş. Tamam.
Yani bildiğiniz elma gibi olması gerekiyor kuşun. Baktığınızda kuşun bacak göstermemesi lazım. Yani yavrularda yarışmaya hazırlayacağımız kuşu da hani damızlık olarak tutmayacaksak bu ırk standartlarına bağlı olarak seçiyoruz.
Hı hı.
Ve bunun kafese alıştırma süreci var. Yani nasıl diyeyim? E, kuşlar tüye girmeye başladığında, ilk yavrular ayrıldığında yarışma kafesi direkt ödüllendirme yöntemiyle kuşu alıştırmak için dış kafese bağlanacak. Yani dış kafes olarak bağlanacak.
Hı.
Ve kuşlar orada kendini rahat hissedecek. Stres faktörünü ortadan yeneceğiz var.
Yine bir yönlendirme yöntemi de kullanıyorsunuz yani siz de bu aşamalarda bununla alakalı.
Evet. Evet. Sizin meslekte olduğu gibi diyeyim ben.
Peki, a- aynen. E, peki mesela e, sesleriyle alakalı da bir standartları oluyor mu?
Tabii. E, bu bizde olmuyor. Ötüş kanaryalarında oluyor.
Ha, o alanda ayrılıyor yani hani kafes kanarya, ötüş kanaryaları diye ayrım gösteriyor.
Evet. Kuşlar ötüm, ırk olarak ayrılıyor. Tüy, ötüm, ırk, yani ırk kanaryaları da kendilerinde düz tüy ve kıvırcık tüy olarak ayrılıyor. E, firil olarak geçiyor zaten bunlar. E, ben genelde düz tüy kanaryalar besliyorum. Kıvırcık tüylerde keratin eksikliğinden dolayı kuşun tüyleri dönüyor. Ama bunun tabii ki yıllarca seleksiyonla üretimlerinden dolayı e, kuşa ihtişam ve görsel kattığı doğrudur.
Hmm.
Ama ben kendi e, şeyim olarak hani hoşuma giden minyon kuş olsun, düz tüyleri olsun, e, kafasında bir şapkası olsun, bir beyefendi gibi gezsin orada sevimli şekilde olduğu için Gloucester ırkını ve Five Fancy ırkını seçiyorum.
Neyse. Şimdi besleme esnasında artık tabii e, yetişkin e, kuşlar kendileri beslenebiliyor.
Evet.
E, büyük çoğunlukla kuş e, gördüğüm kadarıyla e, sohbetimizin öncesinde birazcık vermiş olduğum bilgilendirmelerle yavruları kendileri de besliyor ama elle besleme yapılması gereken durumlarda nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz?
Evet. Tabii.
Ne yapıyorsunuz?
Bazen en küçük yavru, şimdi yumurtaları biz topluyoruz. Mesela beş yumurtaya yapana kadar ya da üç yumurta yapana kadar kuşun altından yumurtalarının sahteleriyle değiştiriliyor. Fakat bazen kuş beşinci yumurtayı yapabiliyor ya da anne yavruyu reddedebiliyor. Renk, tüy renginden farklı olarak.
Hmm. Ya onu seçebiliyorlar yani o aşamada.
Evet, tabii ki ayrım yapabiliyor kuş. Gidip mesela sürekli eşi yavru büyütmüş bir kuş. Açık renk bir yavru çıktığında onu beslemeyi reddediyor. Diyor ki bu sen benden değilsin, sütçüden çıktın ya da onu farklı bir canlı olarak algılıyor orada. Öyle olduğu zaman biz ne yapıyoruz? Ee, kullanmış olduğumuz elle besleme mamaları var. Genelde yine onda da şehrimizin bir e, ürünü olan Pupa'yı kullanıyorum, tercih ediyorum. Çünkü yavruların gerekli olan enzimlerini ve protein değerlerini sağlıyor. Hani gidip de yurt dışı sermayeye para vermektense yerli sermaye ve milli değerim kazansın diye düşünüyorum.
Destek olmak. O zaman eee, bize bir ufak eee, destek olabilirsiniz bu konuyla alakalı. Yani elle besleme esnasında getirmiş olduğumuz Pupa E yirmi altı eee, mamasıyla bir mama hazırlaması ve bir yavruyu elle beslemeyi nasıl yaptığınızı en azından izleyicilerimizin de bu konuyla alakalı bilgilendirme ve yardımcı olursanız biz de.
Tabii ki. Evet, onu kullanıyorum. Tabii. E, en basit şekilde e, benim birçok, tabii ki lafınızı kestim Burak Bey. Benim birçok arkadaşım şırınga yöntemiyle besler. Ben burada hani amatör arkadaşlar da görsün diye pastor pipeti diye satılan genelde kimyasalların ya da belirli oranda sıvıları çekebileceğimiz pipetler var.
Ha, bu hani filmlerde gördüğümüz veya işte bazı şeylerde gördüğümüz basarak alınan pipet tarzı şeyler mi onlar?
O, o mikro pipet. Şuradan ben bir tane alıp size hemen bir göstereyim.
Ha, evet, sevimli.
Bu bir pastor pipeti.
Pastor pipeti.
Ee, bununla yavrunun ağzına gelip damla damla ya da birden kursağının sağ tarafına getirip bastığımız zaman beslemeyi tamamlıyoruz.
Aslında bir nebze yalancı anne oluyor burada besleme esnasında gibi.
Evet, emzik e, hesabı, köpeklerdeki emziği ya da şey yapabiliriz.
Neredeki? Aynen.
Bunun tek avantajı nedir? İlk amatör arkadaşlar şırınga yöntemiyle beslerken birden aşırı basabiliyorlar. Çünkü şırıngada ayarlama kısmı çok zor.
Basınç birazcık tabii o konuda sıkıntı yaratabilir.
E, o zaman bizim kuşlarımız zaten küçük. Birazdan da göreceğiz. Tırnak kadar. Ve bunun kursağının patlaması ve hayatının sona ermesi ya da soluk borusuna mama katma gibi bir takım olaylar gerçekleşebiliyor. Ben arkadaşlara pastor pipetiyle nasıl besleyeceklerini bir yavru üzerinden göstereyim.
Çok seviniriz. Peki e, bu mamayı hazırlama esnasında toz halde olan bir mamamız var burada benim gördüğüm.
Evet, toz halde açıp bakabilirsiniz.
E, ve bu toz halde olan mamayı şöyle dokunmamla şeyi yok herhalde.
Yok.
Bu genelde mama içeriklerinde ne neler oluyor? Yani e, yani kuşun ihtiyacı olabilecek ve annenin sağlayabileceği birçok şey var evet ama nedir aslında içeriklerindeki var olan şeyler?
Evet. Şimdi e, içerikler tabii ki e, nasıl diyeyim ben şimdi size? Normal bir hayvanın yemiş olduğu sindirim sistemlerini ya da enzimleri katıldıktan sonra toz haline getirilmesine katıyor ve kokusu da çok güzel.
Aslında güzel de kokuyor.
İnsanın da yiyesi geliyor.
Hakikaten böyle <laughs> bir tadasım geldi, yalan yok.
E, bunda işte önemli olan nokta aslında hani içerikten çok, e, çünkü içerik ve protein değerleri bizde paketimizde gösteriliyor. Direkt şuradan bakabiliriz. yüzde yirmi iki yağ yavru için yeterlidir. Protein yeterlidir. yüzde beş protein ve selüloz değerleri bizim için önemli.
Yani buradaki mevcut olan genel e, bütün değerler şöyle biraz da şey de yapalım.
Evet.
Şöyle gösterelim. E, şurada var olan mevcut olan değerler esasında e, bir annenin yavruya sağlayabileceği değerlerle aynı oranla diyebiliriz aslında.
Evet. O yüzden yani bizim kanarya için diyelim bu.
Besleme esnasında. Aynen.
Çünkü dağ kuşlarında bu yüzde yirmi dokuzlara çıkıyor bu değer. Ama bir kanarya için bu yeterli. Fazla verdiğimiz zaman bu sefer protein fazlalığından dolayı hayvanın değişik hastalıklara yakalanmasına sebebiyet vereceğiz. Ama bu tür tam ideal dengedeki bir mamayı verdiğimiz zaman hayvanımız ideal bir şekilde büyüyecek. Yani ne kadar ne hızlı ne yavaş. Gerekli annesinin büyütme hızındaki gibi kendini büyütecek.
Gibi alınacak. O zaman beraber hazırlarsak çok daha seviniriz.
Nokta e, annenin kursak sıcaklığını taklit edebilmek.
Besleme anını görmek istiyoruz.
Onun için e, ısıtıp biraz ılıklaştırdığımız bir su kullanmamız lazım.
Ya içme suyu veya şey e, içme suyu.
İç, içme tabii ki her zaman klorlu sudan uzak duracağız. Kuşlarımıza klorlu su verdiğimiz zaman belli başlı görme kayıpları, gözlerde belli bir süre sonra körlük gibi sorunlarla karşılaşabiliriz.
Bu normal e, içme suları da için de dahil değil mi aynı zamanda?
Evet.
Dikkat edilmesi gereken unsurlardan bir tanesi.
Evet, evet. Yani ona dikkat ediyoruz. O yüzden e, kendimiz de hani biliyorsunuz Eskişehir'de oturuyoruz. Kalabak su kullanıyoruz genelde kuşlarımızda.
E, aynen. Yani Hazır mamaları haricinde e, kendi özel olarak hazırlamış olduğun mevcut bir işte e, mama türü veya bir komposto türü var mı? Hani yavrulara verebildiğin.
Şimdi, e, yavrulara verebildiğim aslında yapılabilir mi? Yapılabilir. Yaptım mı? Yaptım. Fakat hani hazır bir şey varken besin değerleri tam olarak, e, bunu kullanmak daha faydalı. Niye diyorum? Çünkü hazır bir şey yapmaya, kendiniz yapmaya çalıştığınızda bir mamanın en önemli noktası bayatlamaması, küflenmemesi. Hayvana yanlışlıkla sizin küflendireceğiniz ya da, e, oksitlendireceğiniz bir şey vermek hayvanın gelişiminden çok ölümüne neden verir.
Bu da hayvana zarar verecek.
O yüzden hani ben arkadaşlara diyorum ki ben şimdi burada ben bunu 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 yapıp da verdim, kuş büyüdü desem amatör arkadaşlar bunu deneyecek ve yavruları öldüğü zaman evet,
E, yeterli tecrübeye sahip olmadan da bu duruma girişmek birazcık zor. Hatta bizde de işte çiğ besleme dediğimiz mevcut olan bir standart var.
raf besleme oluyor.
Barf besleme, raw besleme. Ama bunun için çok ciddi tecrübeye sahip olmak gerekiyor. Ee, beslenme konusu aslında bütün hayvanlarda çok önemli bir unsur. Ee, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bizi konuk e, ettiğiniz için de ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Ee, biraz yoğun ve aynı zamanda da belki ses anlamında zor bir çekim oldu ama e, umuyoruz ki dinleyicilerimiz için oldukça faydalı olabilecek bilgilere e, sizlerden aldık. E, tekrardan çok teşekkür ediyoruz size.
Ne demek?
E,
Geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Ee, birçok insana ulaşıp da hani düzenli bir bilgi akışı sağlayabildiysem ne mutlu bana.
umuyoruz sizin gibi e, bilinçli ve akademik yapıda bu işi sürdürebilecek olan üreticilerin daha da fazla artmasını temenni ediyoruz bununla beraber. Bugünkü programımızda sonuna geldik. Merak ettiklerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın.